Bismillahirrahmanirrahim. Parçamız men yahmil bi'ete ve men yufsiduha. Yani çevreyi kim koruyor ve kim onu tahrip ediyor diye çevirebiliriz. Hama yahmi himayeten, korumak, himaye etmek manasında. Efsede yufsidu ifsaden ise bozmak manasında, tahrip etmek manasında. Burada da o şekilde anlam verebiliriz. Bozmak, tahrip etmek. Yine bir diyalog parçası. Bedir ve Amir konuşuyorlar aralarında. Enşe'na, inşa ettik, kurduk yani. Munazzameten, bir örgüt, bir örgüt kurduk. Li himayetil bi'eti, çevreyi korumak için. Yani bir çevreyi koruma örgütü kurduk da diyebiliriz. Hel teşteriku ma'ne, bize katılır mısın? Bit tabi, tabii ki. Fe biladuna, fe burada yine f'ye zira diyelim, çünkü diyelim. Fe biladuna, çünkü ülkemiz tahtacu, ihtiyaç duyuyor, ila misli hâzihil munazzameti. Bu gibi bir örgüte ülkemiz ihtiyaç duyuyor çünkü. Senegumu gaden inşaallahu, yarın inşallah yapacağız. Bir cevletin, tabi negumu aslında kalkacağız demek ama bi ile olduğu zaman yapacağız manasına geliyor. İnşallah yarın bir cevletin, bir gezi yapacağız. Cevletün gezmek, dolaşmak manasında. Cale yeculu de fiili, cale yeculu dolaşmak, cevletün de dolaşma, gezi. İnşallah yarın bir gezi yapacağız. Linera, görmemiz için, görmek için. Ma yef'aluhun nasu, insanların yaptıkları şeyi. Burada ma ismi mevsul. İnsanların ne yaptığını veya insanların yaptıkları şeyi görmek için. Neye? Bil bi'eti, çevreye, fi biladina, ülkemizde. Ülkemizde insanların çevreye ne yaptıklarını görmek için yarın inşallah bir gezi yapacağız. Setekunul cevletu bit tairati. Gezi uçakla olacak. Ercu en tekune ma'ne. Bizimle beraber olmanı, senin de bizimle beraber olmanı rica ediyorum. Hâzihi fikratun tayyibetun. Bu güzel bir fikirdir. Seekunu ma'akum. Sizinle birlikte olacağım. Efradul munazzameti fil cevvi. Örgüt üyeleri gökyüzündeler, havadalar şu anda, uçaktalar. Unzuru ila haulâin nâsi. Şu insanlara bakın. İnnehum yufsidûnel bi'ete. Muhakkak ki onlar çevreyi bozuyorlar, tahrip ediyorlar. Çevreyi tahrip ediyorlar.
Haulâi yahrigûnel gâbâti. Bunlar ormanları yakıyorlar. Haraga yahrigu ya da haraga yahrugu. Yani hem ikinci baptan hem de birinci baptan gelebiliyor. Burada ikinci baptan gelmiş. Yahrigune, haraga yahrigu diye gelmiş. Haraga yahrigu hargan yakmak manasına geliyor. Gâbetün de orman manasında. Bunlar ormanları yakıyorlar. Ve ulaike şunlar da yaktulûnel hayvanati hayvanları öldürüyorlar. Ve haulâi yulgûnen nüfâyâti fil berri. Şunlar da yulgûne, elqa yulgî nakıs bir fiil if'al babına girmiş. Atmak manasında. Ve haulâ yulgûne bunlar şunlar da atıyorlar. En nüfâyâti atıkları fil berri toprağa atıyorlar. Ve ulaike şu diğerleri de yulgûneha onlara yani atıkları atıyorlar. Fil bahri denize, denizin içine atıyorlar. Limâzâ yufsidu hâulâ'in nâsul bî'ete? Niçin bu insanlar çevreyi tahrip ediyor, çevreyi bozuyor? Zaharal fesadu fil berri vel bahri. Zahara ortaya çıktı, göründü. El fesadu bozulma, çürüme, yolsuzluk manasında da kullanılıyor bazen. Ama ilk anlamı bozulmak, çürümek demek yani. Karada ve denizde bozulma ve çürüme ortaya çıktı artık, açıkça görünür hale geldi. Zahara görünmek manasına geliyor biliyorsunuz. Zahara yazharu 3. bapta. Unzur ila haulâ'in nâsi. Şu insanlara bir bak. Bu insanlara bir bak. Bir bakın. İnnehum yuhafizûne alel bi'eti. Onlar çevreyi koruyorlar. Çevreyi muhafaza ediyorlar. Sadakte, doğru söyledin. Fehum, doğru söyledin. Zira onlar veya şöyle ki, burada F yine zira ya da şöyle ki manası verebiliriz. Şöyle ki onlar yazra'ûnel arda, toprağı ekiyorlar. Niçin? Li igafit tasahhuri, çölleşmeyi durdurmak için. Sahra çöl demek, tasahhur da çölleşmek manasında. Çöl kelimesinden önce fiil yapmışlar. Tasahhara diye çölleşti. Yatasahharu çölleşiyor. Tasahhur da bunun mastarı yani çölleşme. Bu da evgafe yugifi if'al babına, vagafe fiili if'al babına girince mastarı bu şekilde geliyor. İgaf. Evgafe yugifu mastarında vav y'ye dönüşüyor. İgafen çünkü makabli kesralı. Li igafit tasahhuru çölleşmeyi durdurmak için toprağı ekiyorlar onlar. Ve ulaike şunlar da yuhafizûne alel hayvanatin nadirati.
Şunlar da nadir, ender bulunan, ender diyelim, ender hayvanları koruma altına alıyorlar, muhafaza ediyorlar. Hatta ta ki la tengariza soyları tükenmesin diye. İngaraza, ingaraza yengarizu ingirazan soyu tükenmek, yok olmak manasında. Kökü garaza infeale babına girmiş. İnfeale vezni infeale. Başına hemze ve nun eklenmiş. Beş harfli bir fiil. Hatta la tengariza soyları tükenmesin diye nadir hayvanları koruma altına alıyorlar. Ene mesrurun cidden. Ben gerçekten mutluyum. Fema yakumu bihi haulâi. Burada ma arkadaşlar ism mevsul. Ben mutluyum, gerçekten mutluyum. Neden? Fe çünkü ya da zira ma ism mevsul burada. Ma şey yagumu bihi yaptığı şey. Haulâin nasu bu insanların yaptığı şey. Çünkü bu insanların yapmış oldukları şey amelun tayyibün. Güzel, hoş bir davranıştır. Güzel bir iştir. Burada ma müpteda oluyor arkadaşlar. Ma'dan sonra tabii ma isim mevsul yagumu bihi haulâin nasu bu cümlede sıla cümlesi oluyor. Amelün ise ma müptedaydı. Amelün de haber olmuş oluyor. Bu insanların yapmış oldukları şey güzel bir iştir. Güzel bir davranıştır. Nuridu bi'eten haliyeten minet televvüsi. Televvüs yani kirlilikten arınmış. Hala yahlu boş olmak demek. Min anla da kullanılabilir. Haliye de onun isim faili. Haliyeten boş yani arınmış, uzak. Kirlilikten uzak bir çevre istiyoruz. Hâzihi risaletu munazzametina. Bu bizim örgütümüzün çağrısıdır. Risale çağrısıdır, mesajıdır, misyonudur, mottosudur. Bi avnillah. İnşallah Allah'ın yardımıyla bizim örgütümüzün çağrısı, mesajı budur. Yani kirlilikten uzak bir çevre mesajı. İstiyab Enşe'e Bedrun ve estigâuhu munazzameten. Bedir ve arkadaşları bir örgüt kurdu. Li himayetil hayvanati. Hayvanları himaye etmek için bir örgüt kurdu. Hayır, sadece hayvanları değil, yani hayvanların da içinde olduğu çevreyi, yani el hayvanat yerine el bi'eti li himayetil bi'eti diye düzeltiyoruz. Gamel ferigu grup yaptı, bir cevletin bir gezi yaptı. Bir tairede uçakla, grup uçakla bir gezi yaptı. Doğru. Ba'dun nasi yufsidunel bi'ete. Bazı insanlar çevreyi tahrip ediyorlar, onu bozuyorlar. Ve ba'duhum yuhafizun aleyha. Bazıları da onu muhafaza ediyor, koruyor. Doğru. Ellezî yulgin nüfâyâti fil bahri.
Denize atıkları atan kişi yuhafizu alel bi'eti, çevreyi korumaktadır. Hayır. Yuhafizu ala yerine yufsidu diyeceğiz. Yani tahrip etmektedir çevreyi. Yufsidül bi'e te diyeceğiz. Tabi ala kalktığı için artık bi'eti de artık mecrur değil, mansup olacak. Yufsidül bi'ete. Bu ikisi birbirinin zıttı olmuş oluyor tabi. Yuhafizu ala korumak, yufsidü ise korumanın tam zıttı, muhafaza etmenin tam zıttı, tahrip etmek, bozmak. El munazzametu turidu bi'eten haliyeten minel hayvanat. Örgüt hayvanlardan arınmış uzak bir çevre istiyor. Hayır. Hayvanlardan değil, minet televvüsü, yani kirlilikten uzak bir çevre istiyor örgüt. Sorular. Limâze işterake amirun fil munazzameti? Amir niçin örgüte, bu çevreyi koruma örgütüne katıldı? لِأَنَّهُ يُرِيدُ حِمَايَةَ الْبِيئَةِ. Çünkü o yuridu istiyor, himayetel bi'e, çevreyi korumayı istiyor. مَاذَا شَاهَدَ Bedrun? Bedir ne müşahede etti, ne gördü? شَاهَدَ الَّذ۪ينَ يُفْسِدُونَ الْبِيئَةَ. Çevreyi tahrip edenleri gördü. مَاذَا شَاهَدَ Ahmedu? Ahmet ne gördü? شَاهَدَ الَّذ۪ينَ يُلْقُونَ النُّفَايَاتِ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ. Karaya ve denize atıkları atan kişileri gördü, atanları gördü. مَاذَا يَفْعَلُ الَّذ۪ينَ يُحَافِظُونَ عَلَى الْبِيئَةِ? Çevreyi koruyanlar ne yapıyorlar? يَزْرَعُونَ الْأَرْضَ. Toprağı ekiyorlar ve yuhafizûne alel hayvanatin nadirati ve ender hayvanları muhafaza ediyorlar, koruma altına alıyorlar. Ma risaletul munazzameti? Örgütün mesajı, mottosu nedir? Bi'etun haliyetun minet televvüs. Kirlilikten arınmış, uzak bir, kirlilikten arınmış bir çevre veya kirlilikten uzak bir çevre. Onların mesajı, mottosu bu. Müfredat yani kelimeler. Yahrigu, bunlar geçmişti. Sadece şöyle bir bakalım. Yahrigu, haraga yahrigu yakmak. Hafıza yuhafizu korumak manasındaydı. Ale ile birlikte. Efsede yufsidu bozmak, tahrip etmek. Gâme yagumu bi ile yapmak, yerine getirmek manasına geliyordu. Risaletün mesaj, çağrı. Yezra'u tohum ekmek, yani tarlaya ekim yapmak manasında. Yine aşağıdaki kelimelerin manasını sözlükten araştırın demiş. Munazzame örgüt, nazame kökünden araştırılacak. Çünkü başına zammeli mim gelmiş. Yani aslında ismi mef'ul olmuş munazzame. Et-tasahhur sahra kökünden araştırılacak. Çünkü tefaale veznine girmiş. Başına fazladan t gelmiş. Çölleşme. İngarada kökü garada infiale veznine girmiş. Başına hemze ve nun gelmiş fazladan. Soyu tükendi manasında. Nadiratun ender manasında, az bulunan manasında. Nedara kökünden.
Elga lagiye kökünden ef'ale veznine girmiş. Elga ye, y de elife dönüşmüş. Elga attı manasında. Yulgune diye parçada geçmişti. Elga, yulgi, yulgi, yulgi yani yulgune atıyorlar. Cevletün, bu da cevele kökünden gezi, dolaşma manasına geliyordu. Burada arkadaşlar şuraya da bakabiliriz. Bazen böyle nahiv notlarına da bakıyoruz. Kitapta alametur raf'i fil esma'i vel ef'ali, isimlerde ve fiillerde raf alametleri diye bir konu var. Mesela damme, elif, vav ve sübutun nun, nunun sübutu, bunlar raf alametleridir. Damme nerede raf alametidir? Mesela burada göstermiş. Müfret olan isimde. Mesela Ahmet gibi. Mesela Câe Ahmedu, Ahmet geldi derken Ahmet fail olduğunda ya da müpteda olduğunda, yani merfu konumda bulunduğunda alameti, raf alameti damme. Cemi teksirde de yine damme raf alametidir. Mesela el cibalü cemi teksir olan bir isim. Mesela el cibalü aliyetün dersek el cibalü müpteda olur. Raf alameti damme olur. Yine cem müennes salimde de raf alameti dammedir. El müslimatu saimatun. Müslüman bayanlar oruç tutmaktadırlar diye bir cümle kursak el müslimatu müpteda olur. Raf alameti damme olur. Ya da başında nasb ya da cezmedatı bulunmayan muzari fiillerde raf alameti dammedir. Mesela yeclisü, yeclisü aliyyun diye bir cümle kursak yeclisü merfudur. Çünkü başında nasb ya da cezmedatı yoktur. Raf alameti de dammedir deriz. Elif nerede raf alametidir? Müsennada, yani tesniyede, ikilde. Mescidani derken mesela burada mescidani kelimesi merfudur. Merfuluk alameti eliftir. Vav cem-i müzekker salimde raf alametidir. El müslimune derken mesela vavla merfudur. Bir de esma-i hamsede, 5 isimde. Mesela ebuke derken ebuke'de vav, raf alameti vav'dır. Sübutun nun, yani nunun sabit olması, yerinde durması ef'ali hamsede, 5 fiilde raf alametidir. Mesela yeclisune derken yeclisune fiili nunun subutuyla merfudur. Çünkü başında nasb ya da cezmedatı yoktur. Dolayısıyla merfudur. Merfuluk alameti nunun sübutudur. Burada da mesela hâzihi seyyaratun. Seyyaratun derken bu seyyaratun haberdir. Raf alameti dammedir. Çünkü cem müennes salimdir. Ya da enti teşrabine derken teşrabine raf alameti sübutun nundur. Çünkü 5 fiildendir. Hel hâzâ ebuke, ebuke derken bu da vav'dır raf alameti. Çünkü esma-i hamsedendir. Et-tıflü raf alameti dammedir. Çünkü müfret bir isimdir. İnne tullâbe kethirune, kethirune haberdir. Raf alameti vav'dır. Çünkü cem müzekker salimdir. Yeş'uru muzari fiildir. Başında nasb cezmedatı yoktur. Raf alameti dammedir.
Kânet tullâbu hadirîne. Et-tullâbu kânenin ismidir. Merfudur. Raf alameti dammedir. Çünkü cemi teksir olan bir isimdir. Guraful beyti kethiratun. Gurafu evin odaları. Guraf odalar demek. Müptedadır. Raf alamet dammedir. Çünkü o da cemi teksirdir. Hel setusafirune. Burada setusafirune fiilinde raf alameti nunun sübutudur. Merfudur çünkü başında nasb cezmedat yok. Merfuluk alamet sübutu nundur çünkü 5 fiildendir. Yine şurada arkadaşlar nasb alametlerini vermiş. Yine isimlerde ve fiillerde nasb alametleri. Mesela nasb alameti fetha olabilir, kesra olabilir, y olabilir, elif olabilir, hazfı nun olabilir. Mesela fetha nerede nasb alameti olur? Müfret olan isimde mesela ra'aytu sa'iden dersek sa'iden mef'ulün bih olur. Mansup olur, nasb alameti fethadır. Çünkü müfret bir isim. Ya da cemi teksir olan bir isimde mesela yine ra'aytu tullaben desek tullaben mef'ulün bih olur, mansup olur. Nasb alameti fetha olur yine çünkü cemi teksirde de nasb alameti fethadır. Ya da başına nasb edatı gelen muzari fiilde de nasb alameti fethadır. Mesela len yezhebe. Bunun başına nasb edatı gelmiştir. Fetha ile mansup olmuştur. Kesra. Kesra nerede nasb alameti olur? Cemi müennes salimde nasb alameti olur sadece. Ra'eytu talibatin deriz. Çünkü cemi müennes salim fetha almıyordu hatırlarsak. Fetha yerine kesra ile mansup oluyor idi. Ya nerede nasb alamettir? Müsennada. Mesela iştaraytu haymeteyni. İki çadır satın aldım. Burada mef'ulün bihtir haymeteyni. Mansuptur. Nasb alameti y'dir. Çünkü müsenna. Bir de cem müzekker salimde nasb alameti y'dir. Mesela musalline. Ra'eytu musalline. Namaz kılanları gördüm. Musalline mef'ulün bihtir. Mansuptur. Nasb alameti y'dir. Çünkü cem-i müzekker salimdir. Elif. Elif nerede nasb alameti olur? 5 isimde. Esma-i Hamse'de. Ra'eytu ebake. Babanı gördüm. Ebe burada mef'ulün bihtir. Mansuptur. Nasb alameti eliftir. Çünkü 5 isimdir. Ya da hasfın nun. Nunun hasfedilmesi nerede nasb alameti olur? 5 fiilde. Mesela len yeclisu dediğimizde yeclisu fiilin sonundaki nun düşmüştür. Yeclisune'dir bu. Normalde yeclisune, şuradaki elif de yoktur aradaki. Yeclisune başına len gelince len yeclisu nunun hasfiyle mansup olmuş olur.
İnne tüffahate hamra'u demiş. Mesela burada et-tüffahate innenin ismidir. Mansuptur. Nasb alameti fethadır. Çünkü müfret olan bir isimdir. El etfal yuhibbunel halibe. Çocuklar sütü severler. El halibe yine mef'ulün bihtir burada arkadaşlar. Mansuptur. Nasb alameti fethadır. Çünkü o da müfret bir isimdir. Fahasat tabibu ehake. Doktor kardeşini muayene etti. Eha mef'ulün bihtir. Mansuptur. Nasb alameti eliftir. Çünkü 5 isimdendir. Gaseltul atbak. Tabakları yıkadım. El atbak mef'ulün bihtir. Mansuptur. Nasb alameti fethadır. Çünkü cemi teksirdir. Tabak kelimesinin çoğulu. Cemi teksir. Ehadna firaşeyni. İki döşek, iki yaygı veya satına iki yaygı aldık. Firaşeyni burada mef'ulün bihtir. Mansuptur. Nasb alameti y'dir. Çünkü müsennadır. İştera Muhammedun seyyarateyni. Muhammed iki araba satın aldı. Seyyarateyni mef'ulün bihtir. Mansuptur. Nasb alameti y'dir. Çünkü o da müsennadır. Kânel müsafirûne hadirîne. Hadirîne kânenin haberidir. Mansuptur. Nasb alameti y'dir. Çünkü cem-i müzekker salimdir. Et talibâni len yusafira gaden. Yusafira fiili burada arkadaşlar başına nasb edat gelmiştir. Nasb edat geldiği için mansuptur. Nasb alameti hazfın nun. Nunun hazfidir. Çünkü 5 fiildendir. Aslında yusafirani'dir. Nunun hazfiyle mansup olmuştur. Yuhibbul muslimune Uthman ibn Affan'e. Müslümanlar Osman bin Affan'ı severler. Burada da Affan kelimesi arkadaşlar mef'ulün bihtir. Mansuptur. Nasb alameti fethadır. Çünkü müfret olan bir isimdir. Tenvinsiz fetha almıştır. Çünkü gayrimusarıftır. İnne fâke nazifun ya Adnan. Fâke innenin, fa innenin ismidir arkadaşlar. Mansuptur. Nasb alameti eliftir. Çünkü 5 isimdendir.